Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hemen masanın üzerinde görmüş olduğunuz D J I Action üç ve D J I Action dört aksiyon kameralarının özelliklerini karşılaştıracağım. Geçtiğimiz günlerde sizlerle bir anket paylaşmıştım YouTube kanalımda ve bu ankette hangi türden içerikler üretmemi istediğinizi sizlere sormuştum. Bugün itibariyle, yani videoyu çektiğim tarih itibariyle elli sekiz tane oy almış bu anketim ve ankette yüzde altmış altı oranında arkadaşlar inceleme çıkmış ve onu ikinci olarak en çok takip eden yüzde yirmi beş oranında karşılaştırma var. Canlı yayın hiç oy almamış. Kimse canlı yayın yapmamı istemiyor. Zaten izlenmiyor da canlı yayınlar. Shorts videoları demiş yüzde üç ve önerim var yorum olarak yazacağım diyenlerin sayısı da yüzde beş oranı, daha doğrusu yüzde beşmiş. O yorumları da okudum. Hepsini de yanıtlamaya çalıştım ve dikkate alacağımı söyleyeyim. Şimdi konuya dönecek olursak, biliyorsunuz ben geçtiğimiz günlerde D J I Action dördün bir inceleme videosunu sizlere yayınlamıştım. Bence içerik üretenlerin mutlaka sahip olması gereken bir cihaz olarak söylemiştim. Hatta ona da bazı yorumlar gelmişti, işte o kadar da iddialı değil falan filan gibisinden. Bence öyle. Yani aksiyon kamerasının yeri bende ayrıdır ve uzun yıllardır da kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi D J I Action üçte elimde olunca hani ikisini de beraber bir karşılaştırma yapmak istedim. Bir de bende D J I Action bir de var arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Ama tabii bu videonun konusu bir değil, üç ve dört arasındaki farklar. Her zaman yaptığım gibi aralarındaki farkı fiziksel özelliklerden başlamak istiyorum. Şimdi ikisini de böyle elime alayım. Karşıdan baktığımda gördüğüm şu ki D J I Action üçün objektifi, yani mercek kısmı daha büyük tasarlanmış. Hatta böyle tam kumpasla falan da ölçtüm sizler için. Action üçün merceği biraz daha büyük bir tasarıma sahip. Bu arada iki aksiyon kamerasında objektifleri çıkartılabiliyor. Yani bu camları daha doğrusu çıkartılabiliyor. Bu camı çıkarttığınız zaman önüne başka şeyler takabiliyorsunuz. Farklı aksesuarlarla, farklı filtrelerle yine değişik kullanımlarda mümkün olabiliyor. Tabii ki bu cihaza uygun olarak almanız gerekiyor. Önden baktığımda aslında çok da fazla fark olmadığını söylüyorum. En azından bu mercek camlarının büyüklüğü dışında söylüyorum bunu. Action üç yazısı ve Action dört yazısı var. Ekranımız yine hemen hemen aynı boyutlarda. Yan tarafı çevirdiğimizde açma kapama tuşları bizleri karşılıyor ve yine kapakta bir yuva var ve bu yuvanın altında da tip C bağlantısı mevcut. Bu hemen hemen aynı arkadaşlar. Çok da bir fark yok tasarım anlamında. Alt kısmı çevirdiğimizde manyetik bağlantılar var. Burada küçük bir değişiklik var. üçte biraz daha böyle plastikimsi bir yüzey varken burada bağlantıda dörtte daha düz bir yüzey tercih edilmiş. Bunun dışında hemen hemen aynı bir durum söz konusu. Diğer yan tarafı çevirdiğimizde pilin ve micro S D kart yuvasının olduğu yerleri görüyoruz. Burası hemen hemen aynı arkadaşlar. En azından kapakları aynı. Şöyle açalım kapakların olduğu kısımları. Buraya baktığımızda da buradaki tasarım ve pillerin de aynı olduğunu söyleyebilirim. Birebir aynı tasarım devam etmiş burada. Üst kısmı çevirdiğimizde ikisinde de Display Unit yazıyor. Bu arada üst kısımda D J I Action üçte iki tane delik varken Daha böyle büyük deliklerden bahsediyorum. D J I Action dörtte daha küçük delik ama sekiz tane deliğe terfi edilmiş bu delikler. Bunun dışında hani düğmelerin vesairenin yeri hemen hemen aynı gibi, onu söyleyebilirim. Arka tarafı çevirdiğimizde de yine benzer bir tasarım bizleri karşılıyor. İşte dokunmatik ekranımız burada bulunuyor arkadaşlar. Biraz da kutu içeriğinden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kutular biraz daha farklı. üçün kutusu biraz daha büyük, dördün kutusu biraz daha küçülmüş. Ama kutu içeriği olarak çok da bir fark yok. Sadece küçük bir aksesuar var üçte. Muhtemelen kutu bundan dolayı büyük. Onun yerine daha küçük bir aksesuar tercih edilmiş. Böyle işte çeşitli yerlere takmak için kullanılan bir aksesuar parçası var. Bir de bu manyetik bağlantılar ve şu kafesimiz de, buna skeleton case diyorlar biliyorsunuz eskilerden. Bu şekilde bir kafesimiz de yine burada kutusundan çıkıyor. İkisinde de kutusundan çıkıyor. Hatta birbirlerine uyuyor arkadaşlar şu manyetik parçalar. Bunu dörde takabiliyorsunuz veya üçe takabiliyorsunuz. Böyle bir kutu içeriği anlamında da çok büyük bir fark yok. Şimdi gelelim benim en sevdiğim bölüme. Tabloyla iki cihazın da özelliklerini sizlere gösteriyorum ekranda. Şu an tabloyu ekranda görüyorsunuz. En önemli farklılıklardan bir tanesi ki zaten D J I de bunu kendisi de söylüyor arkadaşlar. Sensör biraz daha büyümüş. Action üçte bir bölü bir nokta yedi inçlik bir sensör bulunurken Action dörtte bir bölü bir nokta üç inçlik bir sensör tercih edilmiş. Diyafram açıklıkları aynı. Görüş açısı yüz elli beş derece. Her iki kamerada dört K yüz yirmi F P S video kayıt yapabiliyor. Fotoğraf çözünürlüğü ikisinde de on iki megapiksel. Önemli bir fark da bellek desteğin artmış olması. Action üçte iki yüz elli altı gigabayta kadar bellek desteği vardı. dörtte beş yüz on iki gigabayta çıkartılmış. Log video özelliği D C N Like'tı Action üçte. Action dörtte D-Log M'e geçilmiş. Suya dayanıklılık on altı metre iken on sekiz metreye çıkmış. Piller aynı bin yedi yüz yetmiş miliamper. Titreşim engellemede bir küçük bir isim değişikliği var ama ben bir fark görmedim. Hemen hemen aynı sonuçları veriyor ikisinde titreşim engellemesi. Video bitrate ikisinde yüz otuz megabit S. Mikrofon sayısı ikisinde de üç. Ağırlıkları aynı yüz kırk beş gram. Wi-Fi bulunuyor. Bluetooth beş sıfır var. Ön ekran Action üçte bir nokta dört inç üç yüz yirmi üç yüz yirmi piksel ve dokunmatik. dörtte de yine aynı ekran var. Ana ekran Action üçte iki nokta yirmi beş inç üç yüz altmışa altı yüz kırk piksel, o da dokunmatik. Yine benzer bir şekilde Action dörtte de aynı ekran kullanılmış. Fiyatlara bakacak olursak Action üçün standart combo paketinin fiyatı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Action üçün Adventure Combo paketinin fiyatı ise on üç bin yüz on dokuz T L. Action dörtte ise standart combo on iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Adventure Combo ise on altı bin altı yüz doksan dokuz T L. Şimdi gelelim kullanım deneyimine. Ben çeşitli videolar çektim, fotoğraflar çektim. Bunları şimdi size ekranda göstereceğim. Özellikle normal kullanımda, günlük kullanımda ve güneş ışığının iyi olduğu ortamlarda aslında aralarında çok da büyük bir fark yok arkadaşlar. Örneklerde görüyorsunuz. İşte çeşitli videolar çektim, yürürken çektim, dururken çektim. Hatta özel bir setup da yaptım bunun için. Özel bir aksesuardan bir parça da yaptım ve bu şekilde kayıtları aldım. Herhangi bir fark görülmüyor. Yani kendimi çektim, yolda giderken çektim. Örneklerini görüyorsunuz. Gündüz herhangi bir fark yok arkadaşlar. Birebir aynı. Bunu söyleyebilirim. Öte yandan gece çekimlerinde önemli bir fark var. Şimdi bir tane örnek videoyu izleyelim. Daha sonra videoyu gece çekim örneğine devam edeceğiz.
Şimdi bu gündüz çekimini izlediniz. Bir de gece çekimini izleyelim arkadaşlar. Gece çekimlerinde Action dört daha iyi sonuç veriyor. Yani gözünüzde de görüyorsunuz bunu net bir şekilde. Ama hani Action üç çok aşırı kötü değil ama Action dört ondan biraz daha iyi, biraz daha parlak. Sensörün biraz daha büyümesi aslında bu anlamda fayda sağlamış. Bunu net bir şekilde gördüm arkadaşlar. Ben konuşurken zaten gece çekimlerini izlediniz. Siz de ekranda aradaki farkı, yani yüzde on, yüzde yirmi bir parlaklık farkı var. Yani Action dört daha parlak, daha güzel sonuçlar veriyor gece çekimlerinde ama gündüz çekimlerinde herhangi bir fark yok. Evet arkadaşlar, şu anda izlemekte olduğunuz videoları ki aynı anda iki video kaydediyorum. D J I Action üç ve Action dört ile çekiyorum. Her ikisinde de Rocksteady Plus titreşim engelleme özelliği aktif, dört K altmış F P S video kayıt yapıyorum. Yani ses ve görüntü kaliteleri işte bu şekilde, çok da inanılmaz bir fark olmadığını düşünüyorum. Videonun belli yerlerinde D J I Action üçten, belli yerlerinde ise D J I Action dörtten ses ve görüntü örnekleri koyacağım. Bu şekilde siz de en azından iki kameranın gündüz çekimde çok da büyük bir farkı olmadığını göreceksiniz. Şu an ben ekranlarına bakıyorum. Ekranlarda zaten çok büyük bir fark yok. Ama tabii biraz da arazide vesairede görmek lazım. Ama gece çekimlerinde fark oluyor. Bunu zaten siz de videonun içinde söyledim ve siz de gördünüz arkadaşlar. Evet, sensörün büyümesinin faydasını gece çekimlerinde gördük. Şimdi diğer fark, bellek desteği arttı. Hani bu çok önemli mi? Çok video çekiyorsanız belki önemli olabilir. Hani sürekli böyle video çeken bir prodüksiyon işi yapıyorsanız ya da ne bileyim böyle dizi çekiyorsanız ve sürekli bu aksiyon kamerasını kullanıyorsunuz. İkide bir de ben bellek kartını değiştirmeyeyim derseniz, yani aradaki iki yüz elli altı gigabaytlık fark, yani Action üç iki yüz elli altı gigabaytı destekliyor. Action dörtte ise bu değer beş yüz on iki gigabayt. Sizin için önemli olabilir arkadaşlar. Ama normal kullanım için çok da bir fark olduğunu sanmıyorum. Yani günlük kullanımda bunun çok büyük bir fark olmaz. Çünkü iki yüz elli altı gigabayta da bayağı bir kayıt yapabilirsiniz. O yüzden hani bu profesyonel değilseniz bu farkın size bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Gelelim log özelliğindeki bu D S N Lite ile D-Log M arasında aslında ikisi de D J I'nin geliştirdiği işte log formatları bunlar biliyorsunuz. Ve işte L U T'larla veya renk ayarlarıyla oynayarak daha doğru renklere ulaşabiliyorsunuz bu log özelliği sayesinde. İkisinde de var aslında. D-Log M biraz daha iyi, birazcık bir tık daha e, kabiliyetli bir log formatı. Ev tipi kullanıcı için ya da böyle günlük işlerde işte motorda kullanacağım falan diyen birileri için çok da önemli değil bu. Bu böyle daha çok profesyonelleri ilgilendiren bir konu ve o, o bakımdan baktığımda ben de çok da şart olmadığını düşünüyorum. O yüzden yani Action dördü Tercih edecekler. Eğer profesyonel bir iş yapıyorsa zaten buna yönelmeli. Su altında kullanım meselesinde işte on altı metre, on sekiz metre, iki metre çok büyük bir farkı değil. on altı metre dalıyorum, eyvah iki metre daha dalmam gerekiyor diyen için zaten hani bu şey değil. Bir de o kadar dalıyorsanız bence zaten bir housing kullanmanız gerekiyor ki on sekiz metre geldim bir dakika dur işte iki metre daha gideyim deseniz su geçirecek, sıkıntı olabilir. O yüzden yani bence o da çok böyle profesyonel bir şey. Bunun dışında aralarında çok büyük bir fark yok. Yani kutu içeriği neredeyse aynı. Aynı manyetik bağlantıyı kullanıyorlar. Benzer görüntü kalitesine sahipler. Özellikle gündüz e, video ve fotoğraf çekimlerinde böyle olduğunu söyleyebilirim. İşte titreşim engelleme özellikleri falan filan aynı zaten. Birebir aynı. Orada herhangi bir fark yok. Sadece ismini biraz değiştirmişler ama sonuç, aldığınız sonuç aynı arkadaşlar. Çok bir şey fark etmiyor. Yani bunları üst üste koyup böyle bir değerlendirmeye aldığımda aslında eğer çok aşırı profesyonel bir iş yapmıyorsanız Action üç de size fazlasıyla yeter arkadaşlar. Ama benim işimle ilgili şu özellik çok önemli ki bunların hepsini bahsettim zaten. Ve bu özelliği mutlaka kullanmam gerek. Bu da sadece D J I Action dörtte var derseniz o zaman bu modeli tercih edeceksiniz. Aralarındaki fiyat farkına bakıyorum. İşte üç bin liraya yakın bir fiyat farkı var. Fiyatlar değişebilir bu arada. Çünkü biliyorsunuz piyasa çok oynak. Kurlarla ilgili vesaire ilgili sonuçlar olabiliyor. Bazen kampanya oluyor, indirim de olabilir bu arada. Fiyatlara takılmayın ama bugünün, yani ben bu videoyu çektiğim tarih itibariyle Mart sonundaki rakamlar işte arada üç bin liralık bir kabaca bir fark söz konusu. üç bin lira için gidip daha iyisini mi almak lazım, daha kötüsünü mü? Yani üç bin lira cebimde kalsın ben ona başka bir şey alayım da diyebilirsiniz. Ya da almışken en iyisini alayımcılardansanız eğer o da tercih edilebilir ama benim kişisel fikrim, bana soracak olursanız ki bu videoyu izliyorsunuz muhtemelen merak ediyorsunuz. D J I Action üçte günlük kullanım için fazlasıyla yeterli olur. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda sizlere D J I Action üç ve Action dört arasındaki farkları anlatmaya çalıştım. Hangisini kimler tercih etmeli, neden tercih etmeniz gerekiyor? Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalıştım. Benim anlatmayı unuttum. Sizin merak ettiğiniz konular yine olmuş olabilir, kalmıştır mutlaka. Ya şundan da bahsetmedin, şöyle bir özelliği var mı? Şunu nasıl yapabiliyoruz gibi sorularınız mutlaka vardır. Yorumlarda bu soruları paylaşmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olmanızı istiyorum. Kanala abone olarak bana desteğinizi gösterebilir ve beni motive edebilirsiniz. Bu çok önemli. Gerçekten de önemli arkadaşlar. Çünkü mesela bir markadan bir şey istediğiniz zaman hemen abone sayın kaç, videoların kaç izleniyor sorularına muhatap oluyoruz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Ücretli bir şey değil abone olmak. E, abone olarak bana desteklerinizi gösterirseniz sevinirim. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada bulunuyor. Tek bir tıkla beni oralardan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.